Eraeytellezî yükezzibu biddin fezâlikellezî yedi'ul yetim ve lâ yahuzzu alâ ta'amil miskin feveylün lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yurâûne ve yemneûnel ma'ûn. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane, fakirane fakat çok halisane okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı bütün peygamber efendilerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediyeleri haberdar eyle. Dünyanın dört bir yanından buraya toplanan kıymetli misafirlerimizin ahirete intikal eden sevdiklerinin ruhlarına tarafımızdan hediyeleri haberdar eyle. Osmanlı ecdadımız, bütün padişahlarımızın, Ertuğrul Bey, Osman Bey efendilerimizin ruhlarına da hediyeleri haberdar eyle. Amin diyen dilleri nar-ı cahiminden azad eyle. İlâ şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâfeten ehli iman, ehli Kur'an'ın ruhları için, tüm şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.
Evet, evet, evet sevgili misafirlerimiz, öncelikle herkese ama herkese Bozdağ Film platolarına, gönül coğrafyamıza, yani evinize hoş geldiniz diyoruz. So ladies and gentlemen, I would like to say bye one bye. Selamünaleyküm habibi. How are you? <laughs> Now I will continue. Okay. I would like to say bye one bye. Welcome to the Bozdağ Film Platos. Welcome to your own house. Evet sevgili misafirlerimiz, birazdan sizler için hazırlamış olduğumuz muhteşem bir gösteriyle karşınızda olacağız. Lakin başlamadan önce sizlere küçük bir sorum olacak. Hazır mısınız diye sorduğumda eğer ki sizler de hazırsanız hep beraber hazırız diye cevap verelim lütfen. Yusuf kardeşim, buraya gelir misin lütfen? Asaf bak seni unuttum ben. Gel gel gel. Çak, gel bu taraftan gel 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 gel. Gel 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 gel. Koş hadi koş aslan parçası.
Gel amcam gel. Aferin sana. Ver elini bana. Ne oldu? Utandın mı? Yusuf kardeşimiz için bu güzel anında bizlerle paylaşması bizi onur etti. Kocaman alkış Yusuf kardeşimiz için. Rabbim düğününü görmeyi nasip etsin inşallah. Her zaman da bekleriz. Yusuf. Çak bir beşlik. Aslanım benim. Aferin sana. Hadi. Anne babanın yanına git şimdi, tamam mı? Haydi. Evet. So ladies and gentlemen, before we are going to start with our amazing show, I will gonna ask in the question. Maşallah dedik mi ya? Çocuğu vallahi billahi. Maşallah kim demedi? <laughs> Nazara geldi çocuk. Yusuf'um aslan parçası maşallah. Nerede kalmıştık? Evet. Before we are going to start with our amazing show, I will gonna ask in the question. The question is coming like that. Are you ready? It's mean hazır mısınız? We gonna giving us for again back Turkish of course. Evet, okay. Let's we try all together. Haydi hep beraber deneyelim. Hazır mısınız?
Hazır.
Keyfe hal. Hello. My friends, are you okay? Are you comfortable? No, behind of you, Pakistan. I'm not seeing you. Oh, you are sitting. Ha, hazır mısınız? It's mean are you ready? We're gonna give the answer as a Turkish. Yeah. Evet. We're gonna say evet, tamam. Tamam. Okay. Hazır mısınız?
Evet.
Mr. Ali, you are good. Tekrar soruyorum. Haydi hep beraber Tariva'dan duyulsun. İnletiyoruz burayı. Let's be sing all together. Hazır mısınız?
Evet.
Harikasınız. İyi ki varsınız. Eğer sizler hazırsanız bizler de hazırız. If everybody ready for the show time, then we say it's show time. Ol deyince olduranın, gönlümüzü imanla dolduranın 99 adıyla Bismillahirrahmanirrahim. Hu diyelim, hu, hu diyelim, hu. Başı hüryan, göğüs kalkan, bu meydan er meydanıdır. Er. Girilir yürek ile, kalınır akıl ile. Er odur ki eline, beline, diline sahip ola. Atasını bile, hatununa gönül vere, balasını seve.
Biz, biz, biz hak yoluna gönül veren yiğitleriz. Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile. Canlar alıp canları verenleriz. Bir rüya uğruna yola çıkanlarız. Bir gece bir rüya görür atam Oğuz. Altın yayını gün doğumundan gün batımına uzatır. Gümüş okunu kuzeyden güneye ve tüm cihanda artık başlar destanımız. Daha çok ırmakta, daha çok denizde ve daha çok yerlerde dalgalanır sancak.